Merhabalar, YouTube kanalıma ve Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. Birkaç gün önce satış yapacağımı sizlere duyurmuştum. Bugün saat 3'te Türkiye saati ile satışımız olacak. Saat şu an Türkiye saatiyle 12:13 geçiyor. Yani 3 saat sonra satışımız olacak. Video büyük ihtimalle yarım saate hazır olur ve 1 gibi falan sizlere açarım videoyu. Bu hesabımın etiketi Y, J yok. Benim gözlerim <laughs> görmüyor biraz. Yozgat, Jale 8, Ceyhan, Lale, V ile ne var? Veli 8, Urfa, Reyhan. Bu etiketi zaten yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan ekleyebilirsiniz. Arkadaş isteği açık. Satışımın içeriği şu şekilde olacak. 800 adet testere, 616 tane beyaz şeker, 505 tane krema, 298 tane esmer şeker olacak. Sonra genişletme malzemelerini de satacağım. Tapu, tokmak, işaret kazığı, balık eti 12 tane var burada. Satışımız buradan devam edecek. Yer boşaldıkça buraya gelip buradan satış şeyler alacağım, ürünler alacağım. Balık etleri hazır olmuştu ve esmer şeker, beyaz şeker de ekledim. 64 levelde de etler hazır. Esmer şeker ekledim aynı şekilde. Satışımız bu şekilde olacak. Katılmak isterseniz ekleyebilirsiniz. Özellikle büyük levellerin eklemesini rica ediyorum. Sebebi ise küçük leveller bu ürünleri alıp sırf para kasmak için gazeteye satıyorlar. En sinir olduğum şeylerden bir tanesi satış esnasında satış alıyorsun. Bari ihtiyacın kadar al, sonra ayrıl. <laughs> Niye alıyorsun sonra gazeteye satıyorsun para için? Yani bunu para kasmak için lütfen satışa katılmayın. Amacınız ürün alıp para kasmak ise. Bu arada bir şey daha ekleyecektim. Krema bulmak artık çok zor. Yani büyük hesaplı arkadaşlar, arkadaş demeyeyim, yani büyük hesaplı çiftçiler lütfen ekleyin. Krema zaten bütün makineler hemen hemen istiyor. Beyaz şeker, esmer şeker. Ben bile zor yetiştiriyorum. Size hayli hayli yetişmez. Yani ben zorlanıyorum. Siz de benim gibi zorlandığınızı düşünerekten lütfen satışa katılın. Satışımız saat 3'te, tekrardan söylüyorum. Hesaba girdikçe istekleri kabul edeceğim. Bir de <laughs> sizden ufak bir ricam. Satışa katılan arkadaşlar mahallenizdeki arkadaşlara da haberdar ederek kanalıma abone olabilirler. Satışa da katılabilirler. Yani satışımıza herkes davetlidir.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Saat 3'te inşallah bir sıkıntı olmazsa saat 3'te görüşmek üzere diyorum. Video sesli de olabilir ya da sadece oyun sesiyle de olabilir. Çünkü şu an Akın uyuyor. Akın uyandığında video yapmak çok zor oluyor. Çünkü daha küçük o. <laughs> İstekleri biraz fazla. Yani ilgilenmek anlamında. Yani kendi kendine oyun oynuyor ama bir 5 dakika sonra sıkılıyor. Bu yüzden dolayı video sadece oyun sesiyle olabilir. Haberiniz olsun. O zaman saat 3'te tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.